Tüm ülkemiz genelinde takip ettiğiniz gibi bir ağaçlandırma seferberliği gerçekleşti eş zamanlı olarak. Ülkemizin dört bir yanında fidanlar topraklarla buluştu. Gençlerimizin, öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın iştirakiyle. Hava şartlarından dolayı biz pazartesi günü malumunuz ilimizde güzel bir yağış vardı gecesinden. Böyle bugün daha uygun bir şarta törenimizi etkilemiştik, ertelemiştik. Böylesine güzel bir kalabalıkla da törenimizi icra ediyoruz. Ben öncelikle buraya katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle gençlere, özellikle gençlere daha çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim aslında buradaki temel uğraşımız bu gençlere, gençlerimize, yavrularımıza daha yeşil, daha yaşanabilir bir dünya bırak. Ve yeşili ağacı korumanın, sevmenin, yetiştirmenin önemini onlara vurgulamak. Onlar da burada bulunmakla beraber bence çok anlamlı bir törene şahitlik ediyorlar. Maksadımız da inşallah bir yolda da hasıl olmuş olacak. Bizler de hem daha yeşil bir Muş, hem daha güzel bir doğa ortamı sağlamak için bulduğumuz her fırsatta fidanları toprakla buluşturmaya gayret ediyoruz. Ağaçlandırma faaliyetlerimizi çok daha fazla yukarıya çekeceğiz. Vatandaşlarımız da bu konudaki taleplerini daha güçlü bir şekilde karşılayacağız. Bizler ileride inşallah torunlarımızla, çocuklarımızla buradan geçersek diyeceğiz ki bak buranın yeşillenmesi biz yaptık.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, bir fidan dikmeli yurdumda.
Şimdi bu su zaten boşlukları da gene inşallah e, şey yapacak, kapatacak.
Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan.
Hop.
Çok meşgul. Öyle mi?
Böyle akşam bak buraya at, buraya gel, buraya al buraya. Gel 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 gel. Aferin, alkış.